Oruç ve iftar. Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır. Artık sizden kim bu aya yetişirse onu oruçlu geçirsin. Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayet. Zeyd bin Halid el-Cüheni'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bir oruçluya iftar yemeği yedirirse kendisine onun sevabı kadar sevap verilir. Oruçlunun ecrinden de hiçbir şey eksiltilmez. Asr-ı Saadet'ten Peygamber Efendimiz iftar edeceği zaman özel yiyecekler aramaz, yemek ayrımı yapmaz, sofrada ne bulursa onunla iftar ederdi. Onun iftar sofrası lüks ve israftan uzak, son derece sadeydi. Medine'de Efendimizin yanında büyüyen Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah'ın iftarını şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmadan önce birkaç taze hurma ile, eğer yoksa kuru hurma ile iftar ederdi. O da yoksa birkaç yudum suyla orucunu açardı. Peygamberimiz Allah rızasını kazanmak için oruç tutar, onun rızkıyla iftar eder, iftar ederken de ellerini açarak şöyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rızkike eftartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım.